Merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli, böyle bol taneli, bol vitaminli bir çorba tarifim var. Yoğurt çorbası yapacağım. Burada bir su bardağı buğdayım var. Onu güzelce yıkadım, haşladım önden ki videom çok uzun sürmesin. Şöyle biraz haşlanmış nohutumuz var. Onu koyuyorum. Mercimeği sıcak suyla ısladım. Hem karası çıktı hem de yumuşadı. Onu da koyduk. Bunu ocağıma alıyorum şimdi. 4 bardak su bardağı, 4 bardağa yakın ya da biraz fazla da olabilir. Yoğurdumuz var. Ölçü tam olarak hani kafanızda tam bir ölçü oluşsun diye söylüyorum. Ölçüsü yok. Biraz yoğurdu bol oluyor bu çorbanın. Bir adet yumurta koyuyorum. Bir yemek kaşığı unumu koydum. İyice çırpacağım bunu. Çırpma telimizle iyice çırpıyoruz. Hiç pütürlük kalmasın. Biraz tuz ilave ediyorum. Tadına bakarak ayarlayacağım. Üzerine su ilave ediyorum. Suyunu da ayarlayacağız. Normal çeşme suyunu da ilave ediyorum. Buğdayıma da biraz tuz koyuyorum ki eşit olsun. Hem de yoğurdumuz kopmasın. Yoğurdumu ilave edeceğim. Bunu sürekli karıştırarak daha su ilave edeceğim. Biraz daha su istiyor. Sürekli karıştıracağız. Sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Böyle çok sulu yapmıyorum. Bakın çok böyle lıngır lıngır su değil. Biraz daha pişince de hafif bir koyuluk olacak un olduğu için. Bu çorba çok sulu oldu mu güzel olmuyor. Biraz bu yoğurdun tadını almanız gerekiyor. Çorba bizde çok yapılır. Çok da severiz. Çok sağlıklı bir çorba. Çorbam kaynamaya başladı. Böyle bir iki tık daha kaynatıyorum. Bütün iç malzemesi piştiği için artık pişirmeye gerek yok. Üzerine nane atıyorum. Bir tatlı kaşığı. Buna yağ falan konmuyor arkadaşlar. Bu böyle. Bakın şahane oldu. Şöyle altını kapatayım. Artık yeterli. Göstermek istiyorum. Çok besleyici, çocuklarımız için de çok sağlıklı bir çorba.
Şahane oldu. Hala denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten o kadar lezzetli ki içinde her şey olan çok sağlıklı, çok şifalı bir çorba. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.